Eğer siz evde çalışmak isterseniz size bu dumbbell'lardan almak e, çok tavsiye ederim. Çünkü onlara bavulu bile atıyorsunuz ve hakikaten daha hızlı sonuç alacaksınız. Bir de gördüğünüz gibi kitaplıkta bile çok güzel görünüyorlar. Başlıyoruz. Bugün tüm vücut antrenman yapacağız bu dumbbell'lerle. Ayaklarımız böyle e, omuz e, genişliğinde. Aldık dumbbell'lerimizi ve sağa sola geliyoruz. Karın antrenmanı bu. Yan tarafları çalıştırıyor. Daha ağır dumbbell'lar kullanabilirsiniz. Tabii ki ben şu anda üç kiloluk kullanıyorum. Noah ve Zoe'ye de aldım. Sanırım Noah e, yarım kilo <laughs> kullanıyor. Zoe de bir ya da iki kilo. Gayet güzel, tüm aile böyle dumbbell'larla antrenman yapıyoruz. Onların çok hoşuna gidiyor. Böyle oyuncak gibi duruyor da. Bir de rengarenkler. Bunlar şimdi siyah, mavi, pembe, sarı. Tüm renklerde var. Devam ediyoruz. Bir dakika dolduruyoruz. İyice aşağı inin. İkinci harekete geçiyoruz. Şu anda kol çalışıyor. Biceps curls yapıyoruz. Burada önemli olanları söylemek istiyorum. Bir, e, sizin dizleriniz hafif e, şey ne diyoruz? Büyük. Hani tam böyle olmasın, hafif böyle kalsın. Ondan sonra e, sizin kollarınız güzel hani böyle vücudun tarafında kalıyor. Açmayın, öne gelmeyin. Hakikaten hep burada sanki yapışmış gibi duruyor. Ve tek yapmak gereken şey yine bu. Kaldırıyoruz. Ağır gelirse daha hafif dumbbell ile çalışıyorsunuz. Yukarı gelince nefes veriyoruz. Aşağı gelince alıyoruz. Ben sürekli konuştuğum için <laughs> biraz düzensiz nefes alıp veriyorum. Biceps çalışıyor biliyorsunuz. Üçüncü harekete geçiyoruz. Bu defa e, triceps'i çalıştırıyoruz. Arka kollu. Onun için dumbbell'larınızı alın. E, kollarınızı yukarı kaldırın ve arkaya. Yine de yukarı. Arkaya bu kadar. <laughs> Sırtımız düz. Karın kaslarımız aynı zamanda çalışıyor. Hani böyle rahat bırakmayın kendinizi. Dik duruyoruz.
Arkaya indiriyoruz dumbbellleri. Yine de yukarı kaldırıyoruz. Nefes verdik. Alıyoruz. Verdik. Bu bana çok ağır e, dersiniz. O zaman ya daha hafif dumbbell'ler kullanacaksınız ya da bir tane böyle iki kolla aşağı indireceksiniz ve yukarı kaldıracaksınız. İyice aşağı indirin. Buna dikkat edin lütfen. Hani böyle açmayın. Bu kollar her zaman kapalı kalıyor ve bitiyor. <laughs> Son harekete geçiyoruz. Lunge yapıyoruz dumbbell'lerle beraber. Bir adım atın, aşağı inin. Diziniz öne gelmesin. Ee, geri gelin. Kontrollü bir hareketle adım atıyorsunuz, geri geliyorsunuz. İniyorsunuz. doksan derece olsun burada. Güzel ön bacak çalışıyor. İnin güzelce. Size zor gelirse eğer, o zaman şunu yapabilirsiniz. Statik şeklinde aşağı yukarı gelirsiniz. Tamam mı? Sonra tabii bacak değiştirirsiniz. Size bakamıyorum, <laughs> balans tutamıyorum. <laughs> Uf. Bitti. Geçmiş olsun. <laughs>